Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal afetlerden kaçacağız. Ama başlayacağım diyecektim. Başladık zaten. <clears throat> Zaten ses kısık. Zaten ses gelmiyor ki. Buna kasırga mı acaba? Ben bir şuraya tırmanacağım. Oh. Yüksekte olmak en iyisidir. Acaba ne? Allahu Ekber. Aa, burada zaten şey varmış. Aha, adam aşağıya düştü. Oy, ben düşüyordum hatta. Ee! Aha, öldüm. Nedensizce öldüm. Nedensizce öldüm ya. Keşke yukarı çıkmasaydım. Zaten bak yukarı çıkmayacakmışız. Nerede bakalım, nerede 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 nerede? Nerede lan bunlar? Burası mıydı? Heh, tamam. Ay. Her yer yıkılıyor lan. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Oh. Oha. Haritanın yarısı gitti lan. Ha yok, geri geldi. Ne oluyor? Bak mı var? Patlıyor her yer. Bomba gibi. Çekirdeğimi de aldım. Aslında biz ölmemişiz. Bakın üstten izliyoruz oyunu. Aslında ölmüşüz. Biz bir ruhuz. Ruhsak yani üstte çıkıp uçabiliriz. Aa! <laughs> Düştüm. Kim o? Şuradan zıplayalım. Ben bunu hala anlayamadım ya. Şuradan izleyeceğim ben. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Yok, atlayalım lan. İki kişi kurtulmuş. Ay. Tam gözümün önünden çek şunu. Oh. O Türkiye, Azerbaycan. İkisini de çok seviyorum. Ha, tabii Türkiye'yi sevmem normal çünkü Türkiye'de yaşıyorum ve Türkiye'liyim. Sky Tower, Azerbaycan'ı da çok seviyorum. Aha. İçeri koş koş koş. Self baskını falan gelir. Şimdi gidelim hemen.
Hop. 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 Oha, çık çık bitmiyor. Harbi çık çık bitmiyor. Ne yaptınız la? Bir de şey oluyormuş, tsunami. Aslında tsunami olsa daha iyi olur. Ateş, ateşten uzak durun. Aşağıya in, aşağıya, aşağıya. Kaç. Artık en üste gideceğiz, ne yapalım? Ben biraz burada mı dursam? Yok, koş. Anca çıkarım zaten buraya, oraya gelene kadar. Aa, aa, oha. Oha. Ne oldu lan? Yuh. Yuh. Ne oldu? Ya hiç çıkmayacaktım ya. Ya ama yani yangın şey olmuyor ki. Yangın doğal afet olmuyor ki. Bir insan çıkarsa çıkar. O basmadı o sefer. Şuraya atlayacağım ben şu tablonun üstüne arkadaşlar. Hop. Basmıyor harbi. Allah Allah. Yok yok, yetişmiyor. Hayatta kalan yok. Çünkü herkes şey düştüm bak. Allah'ım, teklif için düştüm ya. Hadi hızlı. Ben burada duruyorum. Ne gelirse artık gelsin. Bak şu merdivenin önünde durayım bari. Aa, araba. Ben de al. Aa, ben şu kamyonu alacağım. Koş. Oha, çok yavaş hareket ediyor. Çık.
Ay ay. Deprem, sağlam bina yok mu? Yaşam üçgeni oluşturalım. Çök kapan tutun takniği. Oha. 99 depremi bu kadar olmadı. Oha. Oy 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 oy. Kafama düşmesin. Bak şuralar güvenli gibi. Oy. Baksana kayıyoruz bildiğin ya. Kayıyoruz bildiğin. Bak paten kayar gibi. Uhu. Ne oluyor? Aha koltuğa oturdum. Dur oturayım. Oy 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 ya. Bir kere bile kazanamadık. Bakalım. Saniyesi yazmıyor, evet. Harbi. Bu ne? 99 depremi bile bu kadar şiddetli olmadı. Nerede ya? Buradaydı. Heh. Şuna bak, her yer yıkıldı. Yeşil balon mu? Yeşil balon ne yapacağım? Deprem durdu. İki kişi yine kurtulmuş. Ay. Hadi hadi. Bu ne be? Lucky Mart. Acaba ne, bakalım şuradan hemen. Bakamadan geldik. Okul mu orası? Okul. Ben ödevlerimi eksiksiz yaptım. Hadi okula gidelim. Ya burası okul değil ki. Bunun neresi okul? Ben danışmanım. Ben danışmanım. Kesin burada sel, tsunami falan gelir. Çünkü burada yüksek yerler yok ya. Ne oluyor? Oha. Erozyon mu? Şimşek. Bak bak. Ağaçlar güzeldir. Ben de ağacın altına geçeyim. Ama biraz başım geliyor.
First person önce. Uhu. Ben zaten şu ağaca gideceğim. Selamun aleyküm ölenler. Hep oraya atıyorlar ha. Ben ağaçlarda böyle parkur yaparım. Aha, şu ağacın kel bırakmışlar ağacı. O zaman geri dönüyoruz. Ah, düştüm. Bana şey mi geldi yoksa ben ağaçtan düştüm diye mi hasar aldım? O harbi düşünce mi alıyorum ben? Bir kere daha deneyeceğim, daha da düşmeyeceğim. Yok dur, bekle. En üstten düşmeyeceğim. Ben neden Berkay Yener 8 yaptım biliyor musunuz? Çünkü Berkay Yener yapınca şey oluyor. Böyle şu 800 yapınca başka biri kullanıyor onu. Ben de o yüzden 8 koydum nedense. First person'dan çıkalım ha. Regan Raceway. Burası neresi? Ha, benim az mı canım? Evet. Aa, yarış arabaları. Aa, neydi bunların adı? Unuttum. Hadi yarış yapıyoruz. Ama ben bunu kontrol edemiyorum ki, bu ne? Allah Allah. Bu ne, bu ne? Oy. Nasıl hızlandım? Sis galiba ya da hortum. Sis olsa bir şey olmaz. Galiba hortum. Aa, ben nereye yapacağım ki? Aha. Bak şurası. Heh, bak burası. Hı. Tamam. Burada nasıl sıcak <laughs> kalıyorum anlamıyorum ki.
Burası kar mı tuttu lan? Hareket etsen. Ha gitti mi lan? Yok, gitmemiş. Ha tamam. Oha, kar tutmuş aynen. Kar tutuyor burada. Oh tamam. Yine kurtuldum. Bir el daha atalım. Sonra bitirelim. Ya da iki el, iki el. Neden 8 yaptım? Çünkü 8 benim uğurlu sayım. Oha, adamın hiç canı yok. Azıcık canı var. Ha ben atlayayım da canımı yenileyim, evet. Direkt zaten. Yine mi burası? Araba alacağım ben. Bir de haritadan düşüyormuşum bununla. Huu. Drift. <laughs> İstemeden drift atıyorum. Oha. Nasıl dönüyorum şuna bak be. Sanki ustayım. Ben arabamla kaçarım. Aa, sürülmüyor lan. Çünkü yanlış koltuğa oturmuşum. Aa. Ben böyle drift atarım. Çarpma ya. Oy Allah, düşürüm. Sizinle çok çok yanlış bir şey denedik. Allah'ım ya, atlarken araba denemeyi. Uhu, yanıyor yanıyor, yanıyoruz yanıyoruz. Oy. Oo, nasıl hemen? Oha, kimse yok diyecektim, bir tane birisi var. Uuu, tekim burada. Yeah. Parti verelim biraz. Bu neymiş? Kırmızı elma. Neden sarı yok? Neden yeşil yok elma?
Bir el daha atalım, sonra bitireyim videoyu. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar 10 aboneye ulaştığımızda, ay 10 diyorum. 100 aboneye ulaştığımızda, evet 100 değil 50 aboneye ulaştığımızda ben çekiliş yapacağım. Ama bir videomun da 10 like'ı geçmesi lazım. Ben çekiliş yapacağım ama alt hesabımı vereceğim. Binde de belki videolarda gördüğünüz tabi alt hesabım 2000 kupalık ama Nani var. Nani var, Pam var. Yani normalde sadece yüksek olan karakterler onlar. Nani ile Pam. Edgar diyeceğim. Edgar zaten beleş. Herkeste vardır. Bu ne? Kum fırtınası. Ben hemen içeri gireyim o zaman. Ben şuraya sarıldım. Bunlar ne? Kumaş mı, örtü mü? Burası neresi? Bak tırmanıyorum raflara. Ben burada bir şeyler açacağım. Bu ne? Şimdi nereye yapabiliyoruz? Şurası. Ha burası dışarısıymış zaten. Dolap falan var. Oha yerler buz tutmuş. Ben bunu anlamıyorum. Kar fırtınası. Donuyorum, donuyorum. Oha. Yıkılmış. Burası da mı yıkıldı? Ha burası benzin istasyonu. Şu an galiba hasar almıyorum. Türkler bayrak ama. Hadi ya. Niye bu kadar üşüyorsun? Aa yes. 3 kişi kalmışız ha.
Arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğime göre 50 abonede ve bir videomun 10 like'ı geçmesinde bir tane alt hesabımı çekiliş vereceğim. 50 abonede. Sonra işte abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu burada kapatıyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.